Merhaba arkadaşlar. on bir Kasım koronavirüs tablosu açıklandı ve Fahrettin Koca'nın bu konuyla alakalı birkaç açıklamaları var. Sizlere her şeyi anlatacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca on bir Kasım açıklaması şöyle. Bugün tespit edilen iki bin altı yüz doksan üç yeni hastamız var. Salgın hastalıkla mücadele hem bireysel hem de toplumsal halinde yürütülebilir. Sağlık çalışanlarımız hastane yükümüzü yönetebilir seviyede tutmak için var gücüyle çalışıyor. Virüsü ancak birlikte yenebiliriz açıklamasında bulundu. Ve on bir Kasım koronavirüs tablosu şöyle. yüz kırk beş bin dokuz yüz seksen dokuz kişiye test yapıldı ve iki bin altı yüz doksan üç tanı yani koronavirüs tanısı konuldu. Yaklaşık iki bin yedi yüze ulaşmış durumda koronavirüs tanısı, e, bir günde. Vefat sayısı seksen altı. Dün, e, vefat sayısı seksen yedi iken bugün seksen altı, yaklaşık bir kişi geriledi. İyileşen hasta sayısı iki bin yüz on iki. İyileşen hasta sayısında hafiften bir artış var diyebiliriz gerçekten. Peki toplam iyileşen hasta sayısı üç yüz kırk dört bin altı yüz on üç kişi olurken hasta sayısı dört yüz bini geçti. Yani koronavirüs sayısı dört yüz bini geçti ve dört yüz iki bin elli üç oldu. Vefat sayısı on bir bin yüz kırk beş olurken ağır hasta sayısı üç bin doksan beş olarak neredeyse rekor kırdı. İki katına çıktı hatta diyebiliriz. Yaklaşık bir ayda iki katına çıktı ağır hasta sayısı. Peki dünkü verilere de bir bakalım. Dünkü veriler yüz kırk altı bin yüz doksan sekiz kişiye koronavirüs testi yapılırken iki bin beş yüz yirmi dokuz kişiye tanı konulmuştu. Bugün ise yaklaşık iki bin yedi yüz kişiye konuldu ve yani yaklaşık yüz elli yüz altmış daha fazla kişiye koronavirüs bulaştı. Vefat sayısı seksen yedi iken bugün seksen bir, seksen altı idi, yaklaşık bir kişi gerilemişti. İyileşen hasta sayısı dün iki bin iki yüz on beş iken bugün iki bin yüzlerde, yaklaşık arada yüz fark var diyebiliriz. Dün ağır hasta sayısı üç bin bir iken bugün üç bin doksan beş, yaklaşık doksan dört kişi ağır hasta, e, sayısına, e, geçti diyebiliriz, yazıldı diyebiliriz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.